Şevval Şahin ne yapacağını bilemedi. Memleketteki babasını aradı. Babasına burası çok sıcak, yanıyoruz. Atlamaktan başka çarem yok dedi. Atlayayım mı, atlayabilir miyim diye defalarca sordu.
Şevval Şahin telefonda baba bir arkadaşım atladı öldü baba. Ben ne yapacağım baba diye sordu. Şevval'in arkadaşım dediği kişi 15 gün önce otelde çalışmaya başlayan 24 yaşındaki hemşire Dilara Ermanoğlu'ydu.
Babası atlama kızım dedi. Ancak Şevval daha fazla dayanamadı.
12. kat çok yüksek kızım. Atlama kızım. Bir yorgan bulup ıslat altına gir diyerek telkinde bulundu. Telefonu da hiç kapatmadı. Kızının atladığını telefonun ucundan ses gelmediğinde anladı. Evet, kızının sesi kesildi ama babası bir umut bekledi. 10 dakika boyunca da telefonu kapatamadı.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Şevval Şahin 2 gün boyunca yaşam savaşı verdi. Ancak ne yazık ki o savaşı kazanamadı.